Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün 20 Ocak Salı. Küresel piyasalarda tarife savaşlarının etkisiyle emtialardaki yükseliş eğilimi sürüyor. ABD'nin Grönland konusu üzerinden Avrupa Birliği'ne yönelik %10 ek vergi söylemi fiyatlamalarda yukarı yönlü hareketi destekliyor. Euro bölgesinden misilleme açıklamaları gelse de ana senaryo uzlaşma beklentisi tarafında şekilleniyor. Piyasalarda öne çıkan bir diğer başlık Japonya tahvil piyasası. Japonya devlet tahvilleri son 27 yılın en yüksek seviyelerine ulaşırken bu hafta Japonya Merkez Bankası faiz kararı ve 8 Şubat'ta yapılacak erken seçimler yakından takip ediliyor. Mali genişleme, savunma harcamaları ve vergi indirimleri beklentileri tahvil faizlerindeki yükselişi destekliyor. Emtia tarafında ise kısa vadede ons altında 4600 dolar, ons gümüşte ise 90 dolar seviyelerinin üzerinde kalıcılık güçlü yükselişi destekliyor. Petrol fiyatlarında ise İran kaynaklı risklerin azalmasıyla birlikte 65 doların altında seyir devam ediyor. Bugün küresel veri takviminde Almanya ZEW ekonomi hissiyatı öne çıkıyor. Yurt içine döndüğümüzde Borsa İstanbul kritik seviyelerde haftaya başladı. Bankacılık endeksi yükselişte ön plana çıkarken sinayi endeks görece zayıf kaldı. Endekste 297 dolar seviyesi kısa vadede belirleyici olmaya devam ediyor. Olası geri çekilmelerin sağlıklı bir düzeltme süreci olarak değerlendirilmesi gerektiğini hatırlatalım. Bugün yurt içinde önemli bir veri akışı bulunmuyor. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Hoşça kalın.